Yaptırdık.
On beş köpük atık sudan çıkarıldı. Ağrı Dağı ve Aras dağlarında bin beş yüz hektarlık alanda ateş çöktü.
Bu aracı e, özel uğraşlar, çabalar sonucunda satın alabildik. Yani e, bu tür araçlar normalde piyasada çoktur. Bu tür araçları bulmak kolaydır ama bu aracı bulmak meseledir. Aracımız tamamen orijinal olup elli sekiz binde tam garajda kapalı bir yerde saklanmıştır. Elazığ tabiriyle samanlıkta sat-, saklanmış derler. Öyle bir araçtı. Oradan aldık. Aracımıza hiçbir masraf yapmadan bir döşeme yaptık. Bir anahtarsız çalıştırma sistemi kurduk. Hiçbir işlem yapmıyorduk ondan sonra. Bu aracın anahtarsız çalıştırma, ses sistemi, geri kalan tamamen orijinal. Bunların piyasası e, normal araba gibi düşünülmemesi lazım. Bu tür araçlar nostalji aracı olarak geçer. Hastası olur. E, normal piyasası o yüzden yoktur. Yani bu şekilde baktığınız zaman bu araca e, Satışa çıkarmamıza çıkarmadık. Ona rağmen görüp duyanlar, birbirlerine haber verenler, bu tür haslerin hastası olanlar diyelim, birbirlerine haber vermişler. Oradan bir şekilde uğraşıyorlar. Uğraştıkları zaman yüz bin liraya yakın teklif gelmesine rağmen satmadım ve satmayı da düşünmüyorum. Yani bütün hangi teklif olursa olsun satmayı düşünmüyorum. Sadece hava güzel havalarda haftada bir gün öyle eski günleri yad olsun diye biner bir tur atar gelirim. Bilenler zaten hasta oluyor arabaya. Dışarıdan çıktığınız zaman şu an en piyasadaki en lüks araba Mercedes. Mercedes'ten fazla daha fazla ilgi çekiyor. Fotoğraf çekmelerine izin veriyoruz ama düğünlere falan kesinlikle vermiyoruz. Arabamız Murat yüz yirmi dört, yani Serçe'dir. doksan bir model. Orijinal elli sekiz binde olup sadece bir parçasında yarım boya var. Geri kalan kısmı tamamen boyası dahil orijinaldir. Tamamen fabrika çıkışıdır. En ufak bir çürüme falan yoktur aracımızda. Aracımızı e, normalde açıkta bırakmıyoruz. Kapalı özel garajı vardır bunun. E, onun haricinde haftada bir gün hava güzel güneşli günlerde çıkartırız. Bir saat zevkine dolaşır, geri getirir kapalı garajına bırakırız.